Küçük ve eğlenceli bir kız çocuğu vardı. Babası Murat ve kızın adı Şirin idi. Kıza doğum gününde hediye vermek için bir tavşan getirmişti. Tavşanın gizli bir sırrı vardı. Tavşanda sihirli bir şekilde konuşabilme özelliği vardı. Fakat bu konuşma yeteneği sadece Şirin duyabiliyordu. Şirin'den başka hiçbir insan konuştuğunu anlayamıyordu. Şirin ile tavşan yakın arkadaş oldular. Tavşan bu özel yeteneği sayesinde Şirin'e orman hakkında birçok sır öğretti. Şirin tavşanın öğrettikleriyle ormanın sırlarını keşfederken hayvanlarla iletişime geçebilmeyi ve doğanın anlatmaya çalıştıklarını anlamayı öğrendi. Bu özel yetenek sayesinde Şirin ormanda yaşayan tüm canlılara yardım etmeye ve onların sorunlarını çözmeye başladı. Şirin ile tavşan beraber birçok macera yaşadılar ve ormandaki diğer hayvanlar tarafından sevildiler. Şirin ile konuşan tavşan ormandaki canlıların problemlerini çözüm ararken bir sabah ormanda herkes tarafından konuşulan ciddi bir sorun fark edildi. Ormanda çok sık görülmeyen bir ağacın solmak üzere olduğu ve bu ağacın kaybolmasıyla ormandaki dengenin bozulabileceğini söylüyordu. Şirin ile tavşan hemen bu sorunu çözmek için harekete geçtiler. Yolculukları boyunca karşılaştıkları hayvanlar onlara ağacı kurtarabilmek için fikirler verdiler. Uzun bir yolculuk sonrasında ağaca ulaşabildiler. Ağaç güvenli bir şekilde büyüyebilmesi için güneş ışığına ihtiyaç duyuyor fakat gölgelerin altında kaldığı için güneş ışıklarını alamıyordu. Şirin, tavşan ve diğer hayvanların desteğiyle diğer ağaçların dallarını nazik bir şekilde kırparak ağacımıza yeteri kadar güneş ışığı gelmesini başardı. Ağaç yeniden canlanarak ormanın dengesini tekrar korudu. Şirin ile tavşan tüm orman canlıları tarafından kutladı. Bu olaydan sonra Şirin, ormanda yaşayan tüm canlılar tarafından çok fazla sevilmeye başladı. Herkes Şirin'i kurtarıcıları olarak görüyordu.